Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şöyle giyindim, makyajımı yaparken de beraber yapalım istedim. Bugün kınamız var. Bekarlığa veda partisine gitmiştim biliyorsunuz bir önceki videoda. Bugün kınamız var, yarın da düğünümüz var. Bakalım bugünleri de böyle iki günü de kısa kısa vloglamak istiyorum. Çekebildiğim kadar çekip sizinle de paylaşacağım. Zaten çok ağır bir makyaj yapmayacağım. Her zamanki yaptığım makyajı sadece bir tık böyle değiştirerek yapacağım. Çünkü çok sıcak ve o ağır makyajı yüzümde taşımak istemiyorum. O yüzden saçlarımı düzleştirdim. Hadi o zaman şimdi makyaja geçelim. Hızlandırılmış olarak göstereceğim. Sizler de sıkılmamış olursunuz böylelikle. Evet, hazırlandım. Makyajım falan bitti. Şöyle göstereyim. Çok ağır bir makyaj yapmadım. Elimden geldiği kadar sadece bir tık böyle özendim. Şimdi hemen üzerimi de göstereyim çünkü kızlar beni almaya geliyorlar şimdi. Daha sonra da gidelim. Evet, bu elbisemi unutmuşum resmen. Dolabın bir rafında katlı durmuş. Allah'tan böyle pileli de kurtardık yani bugünü. <laughs> Bugün bunu giydim. Altıma da sandaletlerimi giymeyi düşünüyorum. Çünkü topuklu ayakkabı giyemem. Gideceğimiz yerde birazcık taşlı. O yüzden rahat edemem. Zaten ayaklarım artık şu sıra şişmeye başladı. O yüzden böyle hanım hanımcık bir kombin oldu. Dediğim gibi şu sıra ayaklarım birazcık şişmeye başladı. Aslında tuz tüketimine çok dikkat ediyorum. Ben zaten çok tuzlu yemekler yiyen, bir şeyler tüketen birisi değilim. Ama ister istemez ödem oluyor herhalde. O yüzden böyle ayaklarım mümkün olduğunca havada uzanıyorum uzanırken de. O yüzden de topuklu giymeyeceğim bugün. Çünkü yarın zaten düğünde yorulacağım eminim. Yarın da dolgu topuk giymeyi düşünüyorum. Dolgu topuk bir terliğim var, onu giyeceğim daha doğrusu. Öyle yani, böyle hazırlandık. Şimdi kızlar gelecek, biz çıkalım. Orada da inşallah size çekebilirim.
Selamlar. Düğün gününden açtım kamerayı. Hemen hazırlanıp açtım. Çünkü bugün çok işlerim vardı. Yarın yola çıkıyorum. Evimi temizledim, çamaşırlarımı hallettim, valizimi hazırladım vesaire. O yüzden bayağı bir yoğun geçti. Şimdi de hemen duş aldım. Saçım, makyajım, her şeyim hazır. Kıyafetimi de giydim. Size de göstereyim istedim. Bir tane tulum almıştım. Onu giydim. Gerçekten kalıbına bayıldım. Şimdi size boydan da göstereceğim. Şöyle yaka kısmı çapraz geliyor. Arkadan düğmeleri var. Tulum bayağı bir salaş model, aslında elbise gibi duruyor. Bu yüzden de benim göbeğim için çok iyi oldu açıkçası. Boyu falan da gayet ideal geldi. Zaten altıma dolgu topuk terliğimi giydim. Topukluyla rahat edemem diye düşündüm. Bu şekilde oldum. Saten tulum bu arada. Normalde saten şeyleri pek sevmem ama bu tulumu görür görmez çok beğendim. Bence güzel de bir tercih yaptım. Şimdi Yalçın oğlan evinde. <laughs> Birazdan gelecek ve çıkacağız. Salona doğru geçeceğiz. Salona geçtiğimiz zaman da zaten size gösteririm. Çekebildiğim kadarını çekerim. Dün kınada güzel <laughs> kareler yakaladım. İnşallah düğünde de yakalarım. Öyle yani. Şimdi hemen ben şöyle ufak tefek daha bir hazırlığımı yapayım. Ondan sonra görüşelim.
Çiçeğini ver bak. Vermezsen şimdi zor alırsınız bak ona göre.
Kızım. Dur dur. Onun sahibi varmış Azra.
Beklesin mi? Şuraya gelsin. Şuraya gel.
Amin.
İlk Ayşe Bey.
Abi, eteğini
Hep birlikte alkışlıyoruz. Bekarlık sultanlıksa evlilik imparatorluktur dediler. İşte gecenin kahramanları. Prensesimiz Ayşe ve genç ve yakışıklı prensimiz Yusuf geliyor.
Günaydın. Herkese merhabalar. Robotu çalıştırdım, onun sesi gelebilir. Çok yorgunum. Aşırı derecede. Dün düğünden geldik. Direkt duşa girdim ve hemen yattım. Şimdi de hemen valizimin ufak tefek eksikleri vardı. Onları toparladım. Mustafa geliyor beni almaya. Adana'ya çıkmışlar. Şöyle en geç 2 saate, 1,5-2 saate falan burada olurlar. Ondan sonra çıkarız. Bir yerlerde bir şey yeriz. Direkt geri yola koyuluruz diye düşündüm. Ellerim ayaklarım o kadar şiş ki yorgunluktan. Zaten artık topuklu ayakkabı falan giyemiyorum. Dün de o yüzden dolgu topuk terlik giymiştim. İyi ki de onu giymişim yani. Çok rahattım. Çok güzel bir düğün oldu. Zaten burada Mustafa Otel var Ürgüp'te, çok güzel. Orada yapıldı arkadaşlarımızın düğünü. Çok eğlenceliydi. Kalkabildiğim kadar kalktım, oynadım. Yanlarında oldum onların. Genel olarak da oturdum tabii ki, dinlendim. Çünkü hemen böyle ayaklarım falan ağrıyor. Kalkıp böyle yürüdüğüm zaman falan. Neyse, ben şimdi şöyle bir kendime mini bir <laughs> kahvaltı molası veriyorum. Ondan sonra da hemen üzerimi falan giyineceğim. Daha sonra da yola çıkacağız. Sizi de haberdar ederim. Bu arada bugün ablamın doğum günü. Bugün 26 Temmuz. Gittiğimde de böyle ona bir pasta falan alırız. Güzel bir sürpriz olur. Annemin orada kalacak zaten. O da Karen'le birlikte. Öyle yani. Doğum günü üstüne doğum günü. Önce ablamınkini kutlarız. Ayın 8'ine de minnoşumuzun var. Onunkini kutlarız.
Yine haberleşiriz sizinle de birlikte. Şimdilik öptüm sizi. Evet, bütün eşyalarımı hazırladım. Şöyle ufaktan da bir karnımı doyurdum. Makyaj yapmadım. Zaten gözlerim falan bayağı bir şiş. Hem uykusuz hem yorgunum. Belki de yolda uyurum, bilmiyorum. İnşallah uyur, biraz dinlenirim. Şöyle elbise giydim üzerime. Bugün de şansıma hava yine mükemmel <laughs> derecede bir sıcak. Annemlerin orada ne yapacağım zaten hiç bilmiyorum. Klimanın başından ayrılmam diye düşünüyorum. Valizimi falan hazırladım. Bir saate kadar da Mustafa gelmiş olur. Dayımın oğluyla birlikte geliyor bu arada. Dediğim gibi beraber bir şeyler yeriz. Ondan sonra da tekrar yola çıkarız diye düşünüyorum. Yalçın'la da sabah vedalaştım. Çünkü o bugün ofiste olmayacakmış. Ofise uğrarız diye düşündüm ama Kayseri'ye falan gidecekmiş. O yüzden yine bakarız. Ben çıkarken ararım. Gelmiş olursa eğer tabii ki de uğrarım yanına. Öyle yani götüreceğim falan her şeyi hazırladım. Vitaminlerimi, yine de bulantı hapımı falan yanıma aldım. Çünkü belli olmuyor. Yani sıcaklardan mı bilmiyorum, çok nadir de olsa bir gün falan böyle bir sersem gibi oluyorum. Mideme falan vuruyor o da. Galiba işte böyle sıcak çok etkiliyor diye düşünüyorum. Yine de ben temkinli olayım, yanıma alayım hepsini dedim. Öyle yani. Yine yola çıktığımız zaman da görüşürüz. Hoşça kalın şimdilik. <laughs> Hello. Biz şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra da hemen yola çıkacağız. Selamlar tekrardan. Biz şimdi çok yaklaştık eve. O kadar sıcak ki hissedilen 42 derece gösteriyor. Hepimiz gerçekten çok yorulduk. Gider gitmez kendimi duşa atmak istiyorum zaten. Gidince de bakarım artık duruma göre. Bugün dediğim gibi ablamın doğum günü. Onu kutlarız, pasta falan üfleriz. Karen'le oynarız, uğraşırız.